Abi çok iyi. Kanka bu duvara atma, görmüyorum adamları.
Ya
Şahin uçtu.
Atma.
Görevin daha bitmedi.
Yazmış Odin ne? Ben de yazdım otomatik makineli tüfek.
Ne bir tane lan Afganlar midi bastı.
Afganlar midi bastı.
Önce en son benim.
Afganlar Afganlar midi basmasın diyor kamera. Attı oğlum adamlar B'de mangal yakıyor, manyak mısın sen? Bacaklarını sıka sıka öldürdüm adamı. Adam bacaklarını rendeledik. Ya gel ya ya yon öl. Öl.
Phoenix ne bırakıp gidiyorsun beni?
Beşinci öldü. Sage alabilir misin?
Kanka kilitledim Reni.
Kitle kitle. Herkese selamlar. Bugün yine bot taklidi yapıyoruz. Çok çok kötü oynamaya çalışacağız ama sonlara doğru iyi oynayarak da takım arkadaşlarımızı şaşırtmaya çalışacağız. Bakalım çok eğlenceli bir video olacaktır bence. Hemen başlayalım.
Yalanını yiyeyim ben senin.
Harbiden bu kadar kötü koşan biri görmedim.
Harbi ben nasıl vurdu onu ya?
Sakın şaşmayın.
Bak size yemin ediyorum ben bu seriye başladığımdan beri koşarak vurmayı çözdüm.
Bir düşman kaldı.
Oho!
O da long'da. Hayır, Heaven'da pardon.
otuz beş.
Üçünü de vurdum.
Cehennem
geliyor. Kanka yapacak. Harbi ya yapacak. Yani ben hayatımda böyle gerizekalılık görmedim.
Şerefsiz Phoenix.
Ayakta kalan son oyuncu.
kırk.
Verdik hele.
O... Bu ne yapıyor oğlum ya?
Phoenix kör etme. Phoenix, Phoenix. Ya kanka.
Helal helal. Bravo.
Sen bir kayasın.
Oğlum ünlü olduk.
Bense bir dağ.
Ya dur ya dur, nasıl anlıyor ben anlamadım ya. Benim sesimden nasıl tanıyor?
Bu millet çek abi.
Oğlum bu adam benden daha kötü, bu ne yapıyor?
Ah!
Bu nasıl bir maç?
Jet çok kötüsün.
Evet kanka ya.
Bana sövüyordun. Sen daha kötüymüşsün.
Bak iki katı kilim var.
Ben hesabı satın almışım sen. Aa.
Phoenix gözünü
çok kötüsün.
Yani lafın gelişi çünkü
ismini ver kanka ne olur bak. Kanka diyorum bak, özür dilerim abi.
Ne diyorsun kanka?
Kanka diyorum ki YouTube kanalın ismini versene. Unuttum.
Ne kanka, benim YouTube kanalım yok ki. İşte normal var, video izlediğim, başka benim kanalım yok.
Dolduruyorum.
Oo üç operatör.
Oğlum.
Dört oldu, dört.
Ne skin aldın Phoenix? Bakayım.
Dört oldu.
Oo çok güzel. Versene değişelim.
He s- git.
Ne siktir git lan? Benim de skinim var.
Siktirin gidin, özür mü özür dilemiyorum.
Anam.
Kanka körleme artık be. Hani
Ya sü- gel gel ya yon öl.
ananın avradı.
Öl.
Phoenix ne bırakıp gidiyorsun beni?
Kaldırsana beni sen.
Nasıl kaldı?
Kalktı kanka. Kalktı. Kalktı.
Gidi kalktı.
Mermisini bitirdi.
Bu elo çok sıkıcı ya.
Ya ben
Böyle çok sıkıcı mı?
Çöp
Kardeşim
Spike A'da düştü.
Kardeşim gold hava atıyor ya gümüşlere. Ah ah yarabbim. Böyle insanlar var ya. Bu adamlar iyi ki zengin değil bak. Bu adamlar zengin olsa herkesi ezerler bak. Yemin ediyorum böyle bak adam Gold Elo kendi rankı gold.
Kanka.
Gümüş Elo'da Smurf hesabı var. Bu elo çok sıkıcı diyor. Ya sabır ya Rabbim. Ya sabır ya Rabbim. De, sesi geldi.
Arkanda, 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 arkanda.
Nerede?
A diyor.
Oğlum şu salağı şımartmayın şu salağı. Susun be. Ona kodum ergenleri ya.
<laughs> Sakin.
Sıkıntı yok.
<laughs> Bacaklarını sıka sıka öldürdüm adamı. Adam bacaklarını rendeledik.
Süper üst düzey bir taktik vereceğim.
Helal olsun, iyi oynadım.
Ateşe yaklaşmayın.
Helal olsun bana.
Yazın bunu bir yere.
Hiç kimse de helal demedi var ya, onu üzülüyor.
Döndüler mi? Şaka mı?
Reyna indi.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Çete bak şimdi.
Spike C'de düştü.
Çete bak şimdi. Çete bak şimdi. Çete bak.
Bak geliyor. Hissediyorum.
Dur oğlum çok uzun yazıyor adamlar.
Ne dersin bro? Esnetelim mi?
<laughs> Abi çok iyi. <laughs> Oğlum çok güçlü bir silah.
Phoenix bak. Çık buzun üstüne, kırma buzu.
Burası.
Geç buraya.
Oğlum öldü biri. Kanka bu duvara atma, görmüyorum adamları.
Ya üstüne çık. Neler yani.
C kuruyor lan.
Ben de Phoenix'in emanetini aldım.
Spike yerleştirildi.
Şeyde,
Phoenix silahını elime verdi.
Duvara kırsana bari.
<laughs> Ya oğlum ne diyorsun sen? Yazmış Odin ne?
Ay, şey, maç ortasında YouTube geçmişime bakıyorum seni ne zaman izledim diye de bulamadım.
Ben de yazdım otomatik makineli tüfek.
Ben en son rank tahminini izledim.
Bunu da aratırsınız artık.
Lan Jet sen kime hava atıyorsun lan? Kendi rankı gold gümüş öyle sıkıcı diyor ya.
Ne kaldı lan? Gel hesabım benim.
Ne hesabın?
Bir düşman kaldı.
Bir şey diyeceğim, ne zaman yayınlayacağım?
Ya,
Videoyu ne zaman yayınlayacağım?
Ne rankın ne rankın ne?
Son oyuncu.
Ölsene biraz daha uzasın ya.
Rankın ne Jet, rankın ne?
Ya diye diye hadi.
He, ben diyeyim oyum. E, kime sen hava atıyorsun? Ezik. yirmi üç vurmuşsun ha. Tryhard oynuyor sabahtan beri. Tryhard yirmi üç vuruyor.
Tryhard kanka.
Hadi biraz hareket.
Phoenix Ne zaman yayınlayacaksın videoyu?
Koşarak sıkıyor. <laughs> Ya sus oğlum ya.
Soramam ben.
Adamın derdim ya.
Yarın yarın.
üç yüz altmış atsana o dinle. Değil üç yüz altmış atsın bak. İyi video kapağı. C'de C'de.
E-sporcu. Of e-sporcu.
Savunucular kazandı.
Hadi be.
Ne zaman yayınlayacaksın?
Isınıyordum.
Yazıyorum
yarın.
Among Us.
Kulağım delindi yemin ediyorum. kulağım.
Bak Ben halıya sıçıyorum, onu alıyorum duvara atıyorum. Duvarda da götümle duvara resim çiziyorum. Sonra onu beğeniyorum, ağzımla dil atıyorum.
Wow.
Şahin uçtu.
Ayakta kalan son.
Oğlum bana atıyorsun ikidir körü ha. Niye attın o körü?
Epha bu.
Hala emin değiller ama benzetiyorlar. Ben nasıl kaçacağım bu durumdan? Nasıl kaçabiliriz bu durumdan?
Konuşsana be. Konuş.
Kardeşim babanın uşağı mı var? Niye çocuğu şey yapıyorsun? Bırak oynasın.
Kanka vallahi bilmiyorum, deli ettiler. Sabahtan beri Epha yazıp duruyorlar. Salak salak kim?
Epha Epha.
Şahin uç. Kör oldu.
Son on saniye. Bir düşman kaldı. Ayakta
altmış sekiz vurmuşum.
Ay, helal Reyna.
Oh, let's go.
Beyler skin atabilir misin?
Oğlum ben kendi götümü nasıl ısırdım?
Deli taklidi yapıyorum üç.
Skin atsana Sky.
Bir yardımcı olun hadi. Sağ ol canım.
Abi bana da abi.
Dolduruyorum.
Abi büyük ayıp et.
Abi silah attım ben.
Dolduruyorum.
Bir yardımcı olun hadi.
Allah Allah.
Sağ ol canım.
Cypher dön abim.
A abi. Ya ben ne? Tamam senin. Heal var mı?
Deneyeceğim ben.
Atıyorum.
Yok bende.
Abi heal diyorum.
Deli taklidi yapıyor.
Savunan
Arka geldi. Kalan...
Abi Sky benim silahımı çaldı, atmadı, o yüzden kill alamadım buna.
Keşke eko yapsaydık bu arada, para yok.
Benim ultim geliyor.
Ben buradayım, tamam.
Bir düşman kaldı.
Oğlum çık
Neyse neyse salın salın.
Söylüyor mu?
Ay ay ay, yemin ediyorum kafayı yiyeceğim. Şifle gidiyor kurtum, Reyna'ya bakıyorum, Reyna bana bakıyor, adam geliyor sırada. Ay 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 ay.
Silah var. Silah var.
Bu çocuğu.
Şahin uçtu.
Atma.
Görevin daha bit. Av vakti.
Herif tüm skill'lerini bana atıyor, yeter ya.
Ya kardeşim bırak da ekmeğimizi kazanalım. Ne istiyorsun benden ya? E tanıdın tanıdın amına koyayım.
Abi
Sus artık ya. Cypher seni de ayrı koyayım ben.
Bruh.
Şimdi çıkmayacaksınız videoya bak. Kaçırdınız o fırsatı. Gitti yüz bin izlenme. Ayıp. Yazık ettiniz, yazık ettiniz.
Bana
Şahin uçtu. Kör oldu.
Müthiş. İkidir adamlara bonus el veriyoruz.
Harbiden lan Afganlar midi bastı.
Afganlar midi bastı.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecek. Şansa bak.
Oğlum o ne? Afganlar midi bastı ne ya? Afganlar midi bastı diyor.
Pardon.
Nice boost bro.
Çık sen de o sayfa.
Ölsene Cypher öl.
Cypher deli taklidi yapıyor.
Oy bir mermi.
Oy. Beş mermi.
Beş mermi. Aldım. Oy gene mi bir? <laughs> Kameraya bak ama.
Hey bunu görüyor.
Bittiği için şükret.
Bir de kamerayı bırakmış.
Afganlar Afganları midi basmasın diyor kamera.
Aa, sınırdan geçiyorlar ya.
Şey-
Lan Valorant'tan da karı kızı yürümezsin ya.
Kim?
Valorant'ta bile siyaset sevmem.
Kim?
Reyna. Hemen başlamış amca.
Adam bak.
Sage. Ne kadar zenginsin?
Ya sen de bir...
Ara ve bul.
Aa çok ayıp abine nasıl konuşuyorsun?
Bariyer kuruldu.
Abi sen... Sen ne diyorsun abi?
Birini buldum.
Sen nasıl konuşuyorsun abi?
Ne yapıyor lan bu?
Şahin birini buldum.
Spike ortada düştü.
Ya Reyna ne yaptın? Gözünü seveyim ya.
Biri gitti.
Niye kırdın oğlum duvarımı?
Şahin uçtu.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Ne pardon ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Şahin uçtu.
Kendine küfür ediyor.
<laughs> Ben kendimi trollemeyi seviyorum.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Hep abi. Hep abi seni seviyorum.
Epha abamına koyayım diyecek zannet. Vandalat, vandalat.
Taşıyıcımız düştü.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Spike bende. İş tamam.
Öldü. Kanka şu şey var, püsküren. Neydi o? Püskürüyor yani.
Ej Ejder miydi ismi neydi?
Ejder ya, evet ejder. Reyna arkanda adam var. Ha yokmuş.
Ayakta kalan son oyuncu.
otuz üç vurdum ya. Çok vurmuş. Koyayım.
Ben güçten düştüm.
Karımı yağmacı
O reisleri
O püskürmüyor mu yağmacı? <laughs> Sizin ben amına sokayım, tamam.
Şahin uçtu.
Söyle abada da kanka.
Kaşında yağmacı.
Kardeşim salın oynayayım ya. Of. Bırakın da ekmeğimizi kazanalım ya. Ne istiyorsunuz ya?
Kes kanka. Kes kes kanka, kes burayı, kes tamam, kes burayı.
Terbiyesizler ya. Bırakmadılar video çekmeyi.
Pardon aga, sen kes burayı kes.
Ne ne kazandım, radyant mı olacaksın? Ne yapacaksın anlamadım ya. Videoyu YouTube'a atarız büyük ihtimalle arkadaşlar. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Abi, püskürten var bende, sana vereyim mi?
<laughs>
Püskürten alırım alırım. Püskürten atsana abi. Eyvallah.
Allah benim belamı versin.
Genelde sesime kalın diyorlar da.
Benim sesime de kalın diyor.
Ya Allah
Sen sus kaşar. Bana püskürten operatör atabilir misiniz?
Bitti.
Çıkın ne lan?
Bir düşman kaldı.
Bu kadar iyi insanlarsınız ya.
Ya reis şimdi iyi insan iyi insana geliyor.
Yani.
Tamam,
Ama onun istisna.
Omen kaşar. Vallahi bak bu gümüşler Valorant'ın gizli radyantları.
Spike A'da düştü.
Bunlar şey yedek radyantlar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şimdi hani
Yediğim yalanları bir görsen Q Q atı P S atıyor eleman.
hani şimdi böyle ordularda şey olur ya, hani gerçek ordu bir de yedek ordu olur. Yedekte bir ordu bekletirsin.
Aynen.
Bak bu gümüşler o yedek radyantlar.
O zaman peki B teleport atması yok mu?
Yok.
Attı oğlum adamlar B'de mangal yakıyor, manyak mısın sen?
Ne bileyim.
Fransa'da tuvalet temizlemeye başladım. Bir hafta sonra araba alıyorum.
<laughs>
Abi yoksa Fransa'da çöp kovası mı olacak?
Çabuk.
Biz de korkudan sokağa çıkamıyoruz amına koyayım. Afganlar çete gibi dolaşıyor.
<laughs> Bak.
Gelsinler bizim mahalle yanlarına.
Ya sen şimdi ne Tayyip babamız kötü diyor ki onlar bizim din kardeşimiz.
Silivri soğuktur arkadaşlar.
Siyaset yapmayın, videodayız.
<laughs> Silivri soğuktur, yapmayın. Gerek yok.
Çay, çay fırlatırım kafana.
Hiç gerek yok.
Usta tam açlıktan ölecektim, iyi oldu.
Omen.
<laughs>
Sen... Kaşar.
Kaşar dedi. Küstü yalan.
Abi kaşar maşar. Ha söyle.
Bak Omen diyorum cevap vermiyor. Kaşar diyorum konuşuyorsun.
İleri.
Ha söyle.
Ne yapayım? Kaşar olmak zor mu?
Aa, o, o, o,
Yapacak bir şey yok. Yedek radyantlar. Arkadaşlar videomuz böyleydi. Umarım eğlenmişsinizdir. Bence çok zevkli bir video oldu. Başlarda tutturamadık ama güzel videoydu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.